Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte şu Nulls Brawl'ın nasıl yüklendiğini göstereceğim. Şimdi böyle Google'a giriyoruz. Buradan Nulls Brawl AFK yazıyoruz. AFK değil bu arada, APK. Sonra şu ikinciye tıklıyoruz. Bakın bu arada şey değil. Şu ikinci. Bakın şimdi. He, tamam. Şimdi buna tıklıyoruz. Buradan en aşağı gidiyoruz. Buradan şu indirmeye basıyoruz. İndirmeye basınca şurada böyle indiriliyor falan gibi şey oluyor. Ona tıklayınca nereden indirildiğini görüyorsunuz. Yani kaç dakika kaldığını falan görüyorsunuz. Böyle bu kadardı. Ben Brawl Stars'ta hesabı tam, yani şu Nulls Brawl Stars'ta hesabı tam maxlayamadım. Daha dün yüklemiştim herhalde, daha dün. Tam maxlayamadım. Size göstereyim hatta. Heh. Yani karakterleri maxladım da karakterlerin seviyesini maxlayamadım. Evin'inkinin, Rafa'sınınkini falan, yani onları maxlayamadım. Böyle her oyuna girişimde bunlar tekrardan yenileniyor. Ama her oyuna girişimde değil. Şu oynaya bastıktan sonra şey oluyor. Neydi o? Oynaya bastıktan sonra bir bakıyorsunuz tekrar geliyor. Şimdi ben bir şey oynamak istedim canım. Hı. Al sana, al sana. Evet arkadaşlar, ölmek üzereyim. Allahu Ekber. Ay, teşekkür ederim. Ay! Ne yaptım? Hayır. Nasıl öldüm ben ona? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay. Size nasıl yüklendiğini de gösterdim. Bay bay.